Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağlıktan beslenmeye, teknolojiden hayvanların yapısına kadar pek çok ilginç bilgiyi sizinle paylaşacağım. Futbol oyuncularının çoğu bir maç sırasında ortalama 11 kilometre koşar. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Kırbacın çatlama sesi çıkartmasının sebebi ucunun sesten daha hızlı hareket etmesidir. Kalbin yeri dolayısıyla sol akciğer sağdakinden daha küçüktür. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız. Hamam böcekleri kafaları kopsa bile birkaç hafta daha yaşayabilirler. İnsanın kalça kemiği betondan sağlamdır. Deve kuşlarının gözleri beyinlerinden büyüktür. Yarasalar bir mağarada çıktıklarında her zaman sola dönerler. Bir arının yarım kilo bal üretebilmek için 2 milyon çiçeğe konması gerekir. Yunuslar bir gözleri açık uyurlar. İnsanlar yılda ortalama 5 milyon kez nefes alır. Birçok rujda balık pulları bulunur. Sıçrayamayan tek hayvan türü fildir.